Ceylan. Arkadaşlar geldim yaralı Ceylan'ı ziyaret etmeye. Bugün kısırlaşacaktı ama şimdi veteriner hekimi diyor ki kızana girmiş. Bu, bu, bu haliyle koca istiyor. Annem sen kocayı ne yapacaksın? Sen kendine bakamıyorsun. Ayfer abla, e, bunu kısırlaştıramadık, bilgin olsun. E, şimdi veterinere geldim, kızana girmiş. E, yarın karameli getireyim o zaman, kısırlaştırayım. E, bunu birkaç gün sonra kısırlaştıracağız Ayfer abla. E, bilgin olsun, kızana girmiş kızım. Koca istiyor. Dur şimdi şeyi de göstereyim ben ablama. E, parmağı kopan çocuğu. Arkadaşlar yaralı ceylanın kısırlaşma ücretini e, Ayfer abla üstlendi. E, Ayfer abla bunu Almanya'ya götürecek. E, gel bir bakalım. E, parmağı kopan çocuk da e, Almanya'ya gidecek. Gel bakalım, seni de bir göreyim. Evet, bu, bu çocuğumuz da bu halde. E, bunun e, masrafının yarısını Mehmet Bey karşılayacak. Ancak diğer masrafları duruyor. E, bin üç yüz liralık yine bir destek geldi de ama açığımız var bunun tedavisinde. E, bize destek olursanız e, çok teşekkür etmiş oluruz. E, bir de burada bir tane daha çocuğumuz var arkadaşlar. E, dur onu da bir göstereyim. Gel bakalım. Evet, bu çocuğumuz, gel bakalım. Biliyorsunuz bu çocuğumuzun da gözü dökülmüştü. Dur. Annem bir dakika. Bir, oğlum nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Ha? Heh, tamam gel gel gel. Gel. Bir gözünü göstereyim lan. Bir gözünü göstereyim oğlum. Ama tırnağını öyle bir taktın ki var. Aa, aa, çok ayıp. Şu gözünü gösterebilir miyiz ablacığım? Gözümüz bu halde. Bu çocuğumuzun gözü alınacak. Bu çocuğumuza da destek talep ediyoruz. Gözünü gösterebilir mi ablam? Tamam. Gözümüz bu halde. Ee, bize destek olursanız e, çok teşekkür ederiz. Tamam hadi geç bakayım. Ya işte öyle yaramazlık yaparsan olacağı da o olur. Dur. Heh, dur. Dur şunu da çıkarayım. Tamam. Abla kapatma sen. Gözümüz bu halde. Çok zor durumda bu çocuğumuz. Gözü alınacak. Ee, destek olmak isteyenler bize destek olabilirler. Hepinize teşekkür ediyoruz. Tamam gel bakalım. Gel. Hayır bebeğim geç hadi yuvana. Geç. Geç. Ayağını çek oradan. Sen niye bağırıyorsun? Sen neden bağırıyorsun? Hayır bağırma sen. Yaralı ceylan. Tamam anneciğim. Baba gitsin. Sen kızanın bittikten sonra kısırlaş. Seni eve götüreceğim. Tamam annem. Verene kurban olduğum. Bir tane baba öpsün. Oh çok seviyorum seni çok çok. Tamam gelip seni alacağım ben tamam. Gelip seni alacağım hadi. Teşekkür, teşekkür ediyoruz hepinize, sağ olun.